Evet, merhaba sayın izleyenler. Şimdi tenekede tavuk pişirme yöntemiyle yemek hazırlama çalışması var. Ben bilmiyorum tabii nasıl yapılacak. İşte malzemeler. İşte buraya bir takım şeyler yapıldı. Ustamız, şefimiz burada. Merhabalar.
Merhabalar.
Saçımı düzenliyor.
Nedir şimdi bunun tam olarak yöntemi? Bir kısaca bir özet gezin.
Şu anda yeri hazırlıyoruz. Özellikle içine duman girmemesi en birinci kural.
Neden peki?
Duman olmaz çünkü kebapta da mesela ateşli bir şeye mangal atmıyoruz. Bunda da aynı şekilde içine duman girmemesine özen göstereceğiz. Sadece tenekenin aldığı ısıyla yavaş yavaş pişecek tavuğumuz.
O halde merakla bekliyoruz. Siz bir şey demek ister misiniz?
Ben de katılıyorum.
Daha önce yaptınız mı?
Ben pek anlamıyorum. Yok. Daha önce bir kere denk geldim. Onda da zaten yanmıştı. Yunus Saz'ın sayesinde. Ama Sönmez Saz bu konuda tecrübesi var. İşi eline almış, görüyorsunuz.
Kaç seferdir bu işi yapıyorsunuz?
Vallahi şu anda ilk denememiz olacak ama daha öncesinde diğer yemeklerde
Denemem vardı da ne diyeyim.
başarı gösterdik. Tenekeyi şöyle bir sert çevrede koy bakayım.
Evet, şimdi bir sonraki aşamaya geçtik.
Tavuğumuzu çıkarttık. <clears throat> Şimdi tavuğumuz özellikle şuna dikkat etmemiz gerek ki
Evet.
buzlu olmayacak kesinlikle.
Buzlu olmayacak.
Aynen, buzlu olmayacak. Buzlu olduğu takdirde içi pişmez. Göğüs eti kaba olduğu için buraları böyle derin derin iki taraftan da kesmemiz icap ediyor.
Anladım. Daha iyi pişsin diye.
Tabii.
Bu nedir efendim?
Bu da sosumuz, özel kendi şeyim, sosum.
İçinde ne var bir?
İçinde özel baharatlar var. Doğal, kendi mahsulümüz olan. Kahramanmaraş'a özgü kırmızı biber salçası, köy yoğurdu, zeytinyağı, karabiber, az bir şey de kimyon.
Bu aparatla mı?
Aynen, o özel aparatımız.
Ben temizledim.
Evet, gayet merakla bekliyoruz. Bir de manzarayı alalım.
Böyle bir havuz kenarı.
Ben iyi yumuşamış işte.
Evet. Kahramanmaraş'ta bir
Evet, şu anda sosumuzu
marka havası.
Gel lan oğlum gel.
yapacağız. Şimdilik şuralarına akıtalım. Sonra tabii orası da olacak.
İçine de.
Şimdi ön tarafa yapalım ki birazdan zor olacak orası.
Peki bu illaki tüm tavuk mu olacak?
Ya tabii her türlü pişer ama bunun özelliği tüm olması. Alt kısımlarına, bacak aralarına. Hatta şuraları şöyle biraz parçalayalım.
Peki yağ falan kullanıyor musunuz?
Zeytinyağı sosumuzun içerisinde var.
Yağ, sos karışık.
Evet. Şu
Şimdi üçüncü aşamaya geldik. Efendim var mı bunun şu an yapılan bir püf noktası?
anda püf noktası
Dimdik.
aynen böyle olabilir. Ters şey yapabilir. İstiyorsanız
Ben bunu daha önce de gördümüştüm de sebze falan yapıyorlar dedi bile.
şu anda biz sade yapmayı düşünüyoruz. Sebze de isteğe göre.
Yani sebzesiz de olur.
Tabii tabii. Şu an sadece tavuğa yönelik uygulayacağız.
Evet, gerçekten çok ilginç bir yemek tarzı.
O sosumuz zaten içinde ısıyla birlikte eriyecektir. İçerisine sosumuzun içerisinde tuz da var. Tuz atmaya gerek yok. Zaten
Sos da ilave edilmiş.
aynen közde tavuk yapanlar zaten sonradan tuz atılıyor. Yerken, servis halindeyken.
Bu su sesi nereden geliyor?
Tamamen sosla.
Gördüğünüz gibi sos bayağı bir
Oma üzerlerinden de kesiyoruz.
nüfus etmiş durumda.
Bunu özellikle böyle yarıklar açalım ki içerisine tamamen ısı nüfus etsin. Şu anda hazır.
Dur.
Yok, çok dökmeye gerek yok. Sadece ekşi olur.
Evet, şimdi şöyle geniş bir açıdan alalım.
Çek.
Bunu
Burası
Şimdi buraya ne yaptınız siz? Şöyle 2-3 santimlik bir çukur kazıldı.
buraya aynen. Bunu da tam üstüne alacağız.
Onu da hava almaması için galiba.
ya.
Bu normal saç tenekesi mi? Veya bir özelliği var mı?
Bu kalın tenekeler olsa iyi olur ama bu şu anda elimizde bu vardı.
Zopiyene vurak üstüne zopiyene.
Şimdi az bir bastırıyoruz.
Oğlum sahibini de çek ya, şöyle bir gururlu bir durayım.
Evet, bu havuzumuzun da gayet gördüğünüz gibi güzel bir havuz. Sahibi bu arkadaş.
Şu anda buralarına da o kazdığımız 2-3 santimlik kısmı o moloz yığınlarıyla tekrardan kazdığımız gibi.
Evet, şu an. Peki bu toprak yaş böyle olması mı gerekiyor normalde?
Ya hava almaması için yaş tercih ediyor.
Kuru toprak izleyiciler belki yapmak ister.
Olmaz.
Kuru toprak olmaz mı?
Olmaz efendim, olmaz. Yaptık gördük zamanında. Yunus Sas, buradan sevgiler saygılar.
Ne gibi bir durum oldu kuru topraklı olunca?
İçeriye duman girmiş efendim. Tamamen mahvoldu diyebiliriz. Ziyafetimiz.
Anlaşıldı. Aslında gayet her yerde yapılabilir. Özellikle piknikçilere buradan tavsiye ediyoruz bunu.
Şöyle.
Efendim buranın ismi nedir? Kahramanmaraş
Eski adıyla Tanır Köyü.
Tanır Köyü.
Şu andaki ismi mahalle olarak geçiyor zaten. Şahinkaya Mahallesi.
Anlaşıldı.
Şükrü Ahmet'in torunuyum. Buranın gelecekteki sahibi.
Evet, şimdi ne yapılıyor?
Tamamen işi riske atmamak amaçlı.
Islanma.
Hayır.
Yani bu sayede hiç hava almamış olacak.
Evet.
Güzel bir yöntem.
Tamam, şimdi ateşimizi yakabiliriz.
Sıra ateşe geldi değil mi şu an?
Ayağıma çivi batmış. Ananı sikeyim seni. Ayakkabının
Evet, odunlar şu an dizilmeye başladı.
Öyle değil, böyle değil. Bak çek onu bir dakika ya. Çek. Hiç ateş mi yakmadın bunda ya?
O nedir efendim?
Bu talaş.
Daha çabuk alev alması için.
uğuntu uğuntu.
Peki bunun yakma taktiği nasıldır? Ne tür ateş yanacak bunda? Her yeri bir mi yanacak mı?
Yok şu anda dağıtmayalım. Bir yandan ateş başlasın. Diğer taraflara dağıtırız. İnce olanlardan. Ben sana ince odun getir dedim.
İnce var orada ya.
Yani vardı.
Yağlı olan tarafı çok güzel yanar.
Nasılsa fark etmez efendim. Sonuçta hava almıyor.
Evet.
Yani benzinle döksen bunu her türlü iş görür.
Ama onu
Evet, bir de şöyle kısadan nasıl odun dizilir onu görelim. Bu arada videomuz yeteri kadar net değil arkadaşlar. Bunun sebebi tamamen hafıza yetersizliği.
Ve
Yani bu imkanlarla bu kalite.
ekipman azlığı. Şimdi destek olarak videolarımızın kalitesini ve içeriklerimizin
Tabii daha birçok, öyle değil mi?
genişlemesi amaçlı.
Efendim, daha birçok yönteminiz var.
Tabii
Bu sadece biri.
tamamen etrafını şey yapmayacağız mı?
Video izlendikçe yenisi gelecek.
ateş açtım mı? Çakma burada da.
Çakmak var. Evet, gayet kusursuz bir iş oldu şu ana kadar. Bundan sonra ateşi mi dağıtacaksınız?
Aynen burada harlanacak ateş.
Ondan sonra da beklemek kalıyor.
Aynen.
O halde biz videomuzu durduralım. Sonraki aşamaları da tek tek çekeceğiz.
Şallardan getirelim. Şalları da kaldıralım. Bunların hepsini getirdim ama.
Evet, tekrardan başladık çekime. Şu an ne yapılıyor Sönmez Bey?
Şu anda ateşi yayıyoruz.
Etrafına komple.
Evet. Tamamen
Peki niye baştan yaymadınız efendim?
baştan hani yakmak sorun olacak.
Peki bu şekil sorun çıkmaz değil mi? Her tarafı yanar şimdi bunun.
Yok, hiçbir sorun çıkmaz efendim.
Şöyle bir çekelim. İşte göründüğü üzere. Peki son olarak bu ne kadar böyle bu şekil, yani dakika olarak ne kadar yanması lazım?
Bunun <clears throat> yaklaşık 40-45 dakika yanması icap eder.
45 dakika.
Aynen.
O halde 45 dakika sonra görüşürüz. Evet, şimdi nereye gidiyoruz efendim?
Ispatan doğal su teresini almaya gidiyor.
Ispatan dediğiniz nedir tam olarak? Ispanak mı?
Su teresi diye geçiyor.
Direkt havuzun yanında ha?
Evet. Burası bizim Ispatan bahçemiz.
Yani biraz zorlukla alıyorum.
Nedir peki bu bitkinin özelliği?
Bu bitkiyi yiyen adam hasta olmaz. Bak şimdi nasıl alıyorum. Bıçağı önce şöyle elinde yapacağım. Şöyle yaptın mı? Malı tuttun.
Efendim bu virüslere karşı bağışıklık kazandırıyor mu?
Ha? İlacı bu işte. Bu koronanın ilacı bu.
Koronanın.
Bak nasıl gidiyor öyle cart.
Evet, şu an şok bir iddia var.
Cart. Cart.
Koronanın ilacı bu ha.
Ha? Şunu yiyeceğin günlük yemyeşil.
Direkt turp gibi eder mi adam?
Turp gibi eder. Hiç C vitamini, B12, B1 hepsi var. Demir eksikliği, kansızlık, mal güçlendirici.
Allah Allah. Bu kadar bilgi yeter efendim. Şimdi o tavuğun yanında mı yiyeceksin?
Evet.
Efendim zehirleyip mehirlemez mi? Yap. <laughs> Efendim dikkat edin, düşüyordunuz.
<laughs> Sil onu. Sil onu. Sil onu.
Şimdi yıkama sırasına mı geldim?
Evet efendim, bunu şöyle sallıyorsun. Bak nasıl kurban olduğum Allah nasıl yapmış görüyor musunuz? Bize de vermiş böyle bir yere, biz de kıymetini biliyoruz. Doğal yaşıyoruz.
Ya size ne virüs gelir ne bakteri gelir efendim bu şartlarda.
Aynen. Tanrı'nın adamına bir şey olmaz. Bak geliyor amcam geliyor. Bak. Adam.
Tanırım adamını.
Tanrı'nın adamı. Adam 50 yaşında daha bahçeyle uğraşıyor.
Evet, şu an 45 dakika geçti.
O değil ben ya
Şu an ne yapıyoruz?
şu an ateşi
Ateşin kalıntılarını temizliyoruz.
aynen 3 dakikada böyle yavaş yavaş.
3 dakika.
Evet.
Şu an ne kadar pişti bu? 45 dakika mı oldu?
Tam 45 dakika.
Evet, merakla bekliyoruz. O halde buradan ateşi çekmeyi de öğrenmiş olduk. Ateş çekmezsek pişen tavuğun üzerine kül, duman, yabancı maddeler yapışır. O halde 3 dakika sonra görüşürüz.
Evet.
Evet, şu an alarm çaldı galiba.
Sayacımız da aynen.
Süre tamamdır. Evet, heyecanla bekliyoruz efendim.
Süre tamam. Böyle.
Şimdi ilk başta kapadığı yerleri geri açıyor.
Evet, aceleye gerek yok.
İki tarafı açtıktan sonra
Kaldıraç tekniğiyle yavaşça bakalım ne çıkacak. İşte bu şekil
Aba.
gayet hoş bir görüntüsü var.
arkadan da
İnanılmaz.
Sanırım hiç çiğ yeri kalmamış gibi duruyor. İşte kazanın dibine de suyu yağ sakmış durumda.
Suyu
Sebze falan da koyarsanız daha güzel bir tadı olur.
mükemmel. Mükemmel.
Şimdi efendim sıra geldi tatmaya. Evet, ilk kim tadacak?
Ver bana bıçağı lan.
durun.
Çabuk.
Durun bir dakika. Bıçak nerede?
Bende var.
Ya yok şey, bizim kullandığımız bıçak nerede?
Onu. Ne yaptım?
Sen orada şey kestin ya.
Ne yaptım ben onu? Getir.
Git de getir. Ver.
Çatal
Aldım aldım.
Ya çatal matal diye ben elim.
bir tane bana getirelim.
Durun lan. Elinizde oğlan. Şimdi Koçovalı.
Evet, şimdi sıradan tadalım. Tabii önemli olan tadı.
Abi oğlum çatalından alsana.
Nasıl? Ya samimi görüşünüzü alabilir miyiz?
Harika.
Samimi.
Gerçekten her şey tamam. Etin pişme şeyi derecesi falan çok güzel. Tam gram ama biraz tuzu eksik.
Evet, usta tuz sonradan ilave edilecek. Tam usta işi desene.
Buyurun. Afiyetle.
Tam
Eyvallah.
nasıl?
Vallahi harika.
Harika.
Ama dediğim gibi tuzu.
Tuzu. Ve ekmek gerçekten mükemmel ya.
Gerçekten güzel ya.
Tam bak.
Tamam bitir.
De çökecek işte. <laughs>
Başka bir zaman, başka bir yemekte görüşmek üzere. Şimdi de hoşça kalın. İyi günler.